Ra'fet sahibi Rabbimiz öyle harika bir nizam kurdu ki böyle neresinden bakarsan bak hayran oluyorsun. Dünya ehlinin gaflete düştüğü, kendince koyduğu kuralların tamamen çöktüğü harika bir adil ve merhamet üzerine kurulmuş nizam. Allah'ın nizamı. Onun için dünyada kimler yanlış düşüncelere düşseler de, yanlış bir sistem kursalar da Allah'ın nizamı her defasında haklıyı gözeten, haksızın haksız olduğunu ortaya koyan bir hali vardır. Elhamdülillah. Onun için insan diyebilir ki dünyanın nizamında param olmazsa şuraya gidemem. İtibarım olmazsa şunu halledemem. Devletten tanıdığım almazsa şu işi göremem. Bir sürü böyle şeyler say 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 bitmez. Ama Allah'ın nizamında Allah'a yakınlık tesis edecek kul kim olursa olsun kalbinde sıdk ve ihlası taşısın, Allah'a yakınlaşmasına engel yok. Allah'ın izniyle Celle Celaluhu. Yeter ki inat etmesin, inat. İnsanlar bir inada kapılıyor, yolu öyle kaybediyorlar. Hani demişler ya büyüklerden bir tanesi, misal olarak anlatırken adamın biri denize düşmüş de Allah yardım edecek yoksa ben buradan çıkmam diye, boğulacaksam da boğulayım. Ondan sonra boğuluyor tabii denizde. Rabbimiz Celle ve Ala soruyor, niye sen boğularak geldin benim huzuruma? Ya Rabbi senin yardımını bekledim. Yardımın gelmedi, ben de ne yapayım, boğuldum. E demiş, o, senin yanından bir tane gemi gönderdim. Seni kurtarsın diye. Sen ona şöyle elini etseydin seni alacaklardı yani. Sen dedin yok, gemi beni kurtarmasın, beni Rabbim direkt kurtaracak diye. Sünnetullah diye bir şey var yeryüzünde yani. Sebepleri halk ettik biz. Allah Subhanahu ve Teala gemi gönderir, kayık gönderir, rüzgar gönderir. Yok onu istemem, bunu istemem, şunu istemem. Buyur o zaman. Ne yapalım, aşağıya git sen de yani. İnsanoğlu günah ve gaflet çukurun içerisine düşmüş. Düşmüş, yukarıdan Evliyaullah, Meşayih-i İzam uzatıyor elini çıksın diye. Ona elini böyle uzatman lazım. Elini uzatmayı bırak, kendini aşağıya kilitlemiş. Ondan sonra diyor ki beni kim çıkartacak buradan? Önce sen çıkmayı gerçekten isteyeceksin. Burası önemli. Sıdkıyla isteyeceksin. Ya Rabbi beni düştüm bu gaflet çukurundan, bu günah çukurundan, bu bataklıktan kurtar. Nasıl kurtar? Bir de işte insan edepsizliği orada yapıyor. Şöyle kurtar, böyle kurtar. Sen nasıl istiyorsan öyle kurtar. Onun için gelen el, işte bu el kara el. Bununla dışarı çıkmam diyor adam. Aynen böyle. Bu el sarı el, bu el mavi el. Ya bu Allah'ı sana uzattırdığı el Celle Celaluhu.
Tutacaksın, çıkacaksın yani. Mana alemi de aynı böyle işte. Allah gönderiyor güzel bir kulunu. Onun orası yamuk, bunun burası yamuk. Onu beğenmem, şunu beğenmem diyor. Enteresan, çukurda kalmayı beğeniyor. Yani o eli tutup dışarı çıkmayı istemiyor, çukurda kalmaya razı oluyor insan. Sonra üzerine belalar dökülür, sıkıntılar dökülür, kaldıramaz, boğulur içerisinde. Boğulduğu zaman da bu sefer de demeye başlar, imanı gitmeye başlıyor. Hani Allah gücünden fazlasını yüklemiyordu. Yüklemedi zaten. Subhanahu ve Teala. Çıkış yollarını gösterdi zaten. Subhanahu ve Teala. Sana yardımları gönderdi zaten. İnat edip çıkmayan, bataklıkta durmaya razı olan sensin. Dikkat et onun için. Allah'ın evliyaları, ahiret alimleri düşmüş olduğumuz çukurlarda bize çıkmamız için uzanan ellerdir. Allah'ın uzattığı ellerdir onlar. Subhanahu ve Teala. İnat etme, tut. Tut oradan çık. Gaflet çukurundan çıktığın zaman havanın aydınlığını görürsün. İnsanlar gaflet çukuruna düştüğü vakitte şeye benziyor onların hali. Mağaradan dışarıya hiç çıkmamış bir insan. Güneş bilmez, aydınlığı bilmez nedir diye. Der ki o işte bu mağara, budur ya hayat. Bu kadardır bu hayat. Karanlıkta yaşayacağız, karanlıkta öleceğiz. Kendini buna adapte etmiş yani. Gaflet öyle bir kör etmiş ki. Karanlıkta yaşayacağız, karanlıkta öleceğiz. Soğukta yaşayacağız, soğukta öleceğiz. Çamurda yaşayacağız, çamurda öleceğiz. Mana olarak söylüyorum yani. Sonra ne oluyor? Allah'ın evliyası tutuyor onu. Hayır ya, dışarıda aydınlık var. Ya da bir evliyanın elini tutup da çıkmış olan geliyor onun yanına. Diyor ki dışarıda aydınlık var. Yok ya, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok, ben Allah'la arama kimsemi koymam. Bu karanlıkta ben burada çürür giderim. Deyip kendini kandırıyor insan maalesef. Rabbimiz Subhanahu ve Teala gafletten kurtarsın. Bizleri de güneşi böyle ayan bir şekilde görelim. Güneşe çıkıp da bir de güneşi kıymeti bilmeyen de var. Allah muhafaza buyursun.